Değerli kardeşlerim, iki bin yılında içinde Devlet Bahçeli'nin, Mesut Yılmaz'ın ve Ecevit'in olduğu hükümet, Ana Yol D miydi, neydi adı? Dolu dolu ismi var. İkiz yasaları kabul ettiler. İkiz yasaları nedir biliyor musunuz? Gittiler sözleşme imzaladılar. iki bin üçte de AK Parti iktidarı bunu kanun haline getirdi. Kanunlaştırdı. Nedir bu? Self determinasyon hakkı diye ifade edilen Birleşmiş Milletler'in çeşitli zamanlarda çeşitli ülkelere ve topluluklara dayattığı bir dayatma. Yani içinizde bulunan azınlıklar güya. Türk milletinde azınlık var mı? Yok. Türk milleti bir grubu, bir topluluğu kendisine ayrı tutmuş, ona farklı bir muamele görmüş veya kast sistemi oluşturmuş mudur? Hayır. O halde ikiz yasalarını niye imzalıyorsunuz siz ve niye kanunlaştırıyorsunuz? İstediği zaman referandum yapacakmış, bağımsızlığını ilan edecekler, bu hakkı veriyormuş. Tam bir ihanet yasası, tam bir aymazlık yasası, tam bir manyaklık yasası. Çok net. Hiç akıl yok bunlarda. Bu toplumun böyle bir ihtiyacı yok ki yasa çıkıyor. Yasa niye çıkarılır? Yasa niye çıkarılır? İhtiyaçtan çıkar. Laf olsun diye yasa mı çıkar? Türkiye'nin, Türk milletinin böyle bir yasaya ihtiyacı var mı? Yok. Niye kabul ettiniz, çıkarttınız? İşte bunların kafası bu. Geldiğimizde Allah nasip ederse bu tür paçavraları yeniden yerine iade edecek ve milletin Kürdü, Türk'ü, Lazı, Çerkezi, Boşnağıyla bir bütün olarak ne mutlu farklıyız ama Türk milletiyiz diyen bir yöne doğru hep birlikte bakmayı başaracağız Allah'ın izniyle.